Kıymetli Nevşehirli hemşerilerim, bu söyleyeceklerimi çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Adı iyi, niyetleri kötü, şer ve nifak olan cenahın il başkanı zat, zillet ortağınız CHP Genel Başkanı gibi hayatınız, siyasetiniz, her şeyiniz yalan, iftira ve çamur at izi kalsın siyaset olmuştur. İsmimi kullanarak yalana, iftiraya ve karalamaya yönelik çabaların olmuştur. Çok kıymetli Nevşehirli hemşerilerim, Allah'ın helal kıldığını hangi kul haram kılabilir? Her Müslüman erkek gibi ben de evlendim. 30 yıl evli kaldım. Bu evlilikte 3 çocuğum olup bu evlilikle ilgili karşılıklı anlaşarak hukuk yoluyla medeni bir şekilde evliliğimizi sonlandırdık. Daha sonra Allah'ın verdiği izin ve medeni hukukun tanıdığı şartlar ve herkesin gözü önünde görücü usulü ile bir hanımefendiyle de evlilik yaptım. Ancak anlaşamadığımızdan dolayı kısa sürede karşılıklı anlayışla birbirimizin hukukunu koruyarak bu evliliğimize de son verdik. Soruyorum size, bunun hangisi Allah'ın rızası dışında hukuka aykırı, gayrimeşru ve sakıncalı bir iştir? Takdirlerinize bırakıyorum. Bize isnat edilen 4-5 evlilik kadın koleksiyonu kuran diyerek kadını aşağılayıcı, kadını bir eşyaymış gibi lanse eden söylemleri insan onuruna dokunan bir benzetmedir. Bu şehir bu zamana kadar bu kadar alçakça, şerefsizce, hadsizce bir siyasi söylem görmedi. Aile ve kadın üzerinden alçakça, şerefsizce siyaset yapan il başkanı siyasetin lağım çukurudur. Sayın Genel Başkanına buradan sesleniyorum. Bırakın bir genel başkanlığını, bir kadın olarak kendi il başkanının kadın onur, şeref vasiyetini ayaklar altına alan sessizce izleyecek mi yoksa bu zata haddini bildirecek mi? Dinime küfreden bari Müslüman olsa, senin gibi ahlaksızdan sözüm ona ahlak dersi mi alacağız? Senin zifiri karanlık o gayrimeşru geçmişini bırak. Nevşehir'i bütün Türkiye biliyor. Her türlü gayrimeşru, hukuksuz, ahlaksız, aşağılık işlerin içerisinde olduğunu bütün mahkemeler biliyor.
Ey Ömer Ay! Bizim abdestimizden şüphemiz yok ki namazımızdan şüphemiz olsun. Çıkmışsın şimdi, meydanı boş buldun. İftira, yalanla belgesiz, bilgisiz eline tutuşturulan A4 kağıdıyla siyasetçilik oynuyorsun. Sen önce aynaya bak, kendi geçmişini sorgula. Yiğidin hatları düzelt. Senin AK Partimize ve AK Parti belediye başkanlarımıza dil uzatmaya hakkın yoktur. Haddini bil. Bu şehirde 30 yıla yakın esnaflık yapıyorum. 160 çalışanlarımızla birlikte tırnaklarımızı kazıyarak buralara geldik. İşimizin başındayız. Bizim anamız belli, babamız belli. Bu şehir beni de bilir, seni de bilir. Senin gibi gayrimeşru işlerle uğraşmadık. Siz önce parti olarak seçim zamanlarında Nevşehir esnafına olan borçlarınızı ödeyin. Ey Ömer Ay, şimdi ben birkaç soru soracağım sana. Geçmişte bir kum ocağı yolu üzerinde araç içerisinde sabah gün doğumunda seni görenler var. O saatte sen değil miydin? Faili meçhul cinayetlerle, olaylarla anılan sen değil misin? Bu memlekette mafyavari olarak toplum huzurunu baltalayan sen değil misin? Gülşehir'deki GES projesiyle alakan var mı? Kendi belediye başkanın Vahdi Arısoy ile ilgili yolsuzluk soruşturmalarından haberin var mı? Vahdi Arısoy döneminde belediyede mühendis olan kişinin ilk işe girdiğindeki mal varlığı ile belediyeden ayrıldığı andaki mal varlığı arasındaki fahiş artıştan haberin var mı? Bu şahıs hakkındaki yolsuzluklardan haberin var mı? 2018 yılında kendi otel giderini Gülşehir Belediyesi'ne ödettin mi, ödetmedin mi? Geçmiş dönem başkanlarınızdan tecavüz, taciz ve yolsuzluktan hüküm giymiş olan var mı? Geçmiş dönem başkanlarınızdan 1,5 milyon civarı kamu zararı oluşturan kim? Sayın basın mensupları ve kıymetli hemşerilerim. Eksiğimiz, kusurumuz, hatamız, noksanımız olabilir. Ancak ve kesinlikle haramla işimiz, hukuksuzlukla işimiz, art niyetimiz olamaz. Tek bir amacımız var. AK Parti ailesiyle beraber önce Nevşehir'e, sonra da Türkiye'mize katkı sağlamaktır.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve önderliğinde güçlü ve büyük Türkiye'mizi inşa etmektir. Davası davamız, yolu yolumuzdur. Bizim yolsuzlarla, soysuzlarla, alçaklarla, şerefsizlerle ve iftiralarla kaybedecek vaktimiz yoktur. Ömer Ay, sana sesleniyorum. Yine söylüyorum. Bizim abdestimizden şüphemiz yok ki namazımızdan şüphemiz olsun. Önce kendine bak, ondan sonra dışarıya bak. Sayın basın mensupları, değerli hemşerilerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.